Nöbetçi Editör'den herkese merhaba. 26 Nisan Salı gündemine beraber bakacağız. Tahmin edersiniz ki Gezi davasının kararı güne damgasını vurdu. Dün akşam saatlerinde gelmişti. Genelde onun etrafında dönüşen bir gündem var. Ama adet olduğu üzere ben Ukrayna haberleriyle başlayacağım. Bugün Çernobil o nükleer santralinin yıl dönümüymüş. Yıllar önce hatırlarsanız nükleer santral çökmüş, çatısı yakıtın yaklaşık 8 ton atmosfere çıkmıştı. Onun yıl dönümüymüş. Tarih kader ki tekrar Ukrayna gündemde. Çernobil şu an Rusların kontrolünde. O zaman da Sovyetler Birliği'ndeydi. Kiev'e yaklaşık 110 kilometre ötede bir tesiste. Şu an Ruslar kontrol ediyorlar biliyorsunuz. Ukrayna haberlerinde Mariupol önemli bir yer. Kırım daha önce Rusların işgal ettiği Donbas bölgesi, Luhansk bölgesiyle arada bir koridor şehirdi. Ruslar işgal ettikleri bölgeleri birleştirme adına çok önem veriyorlardı. Putin Mariupol'u ele geçirdik, askeri operasyon burada sona erdi diye bir açıklama yaptı. Erdoğan'la telefon görüşmesinde de orada siviller var biliyorsunuz, bir çelik fabrikasına sığınmış. Silah bırakırlarsa onlar da tahliyesiyle alakalı yardımcı olabiliriz demiş. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres Moskova'da. Hatta Zelenski önce Moskova'ya gitmesine tepki göstermişti. Genel Sekreter de önce Rusları deneyip gelip çözümle ilgili konuşacağız demişti. Lavrov'la görüştü. Lavrov Ukrayna tarafını şikayet etti. Barış görüşmelerinde sorun çıkardıklarını söyledi. Biz yayına girdiğimiz zaman Putin'le de görüşecek Genel Sekreter. Bakalım. Genelde BM görüşmelerine çok ciddi bir şey çıkmıyor ama tarafları tekrar görüşme masasına döndürme ve görüşme masasında somut ilerlemeyi için belki etkili olabileceği yorumları yapılıyor. Biliyorsunuz daha önce burada da yorum yapmıştık. Nasıl Irak işgalinde, Afganistan işgalinde bir süre sonra artık çok yadsınmıştı, çok kanıksanmıştı. Artık rutine düşmüştü haberler. Artık insanlar haberlerle dahi ilgilenmiyordu. İşte Ukrayna o duruma düştü. Ukrayna haberleri artık ilgi dahi çekmiyor. İşte Ruslar oraya girdiler. Yavaş yavaş Suriye'de olduğu gibi çok sabırlı gidecekler. Yavaş yavaş ele geçire geçire planlarını koymaya çalışacaklar. Batı'da Zelenski bizim cephane silah ihtiyacımız var diyor. Batı'dan silah ve cephane istiyor. Uzun sürecek bir savaş gibi görünüyor. Daha önce barışın daha kolay ulaşabileceği yönelik umutlar vardı ama sanki gidişat pek öyle değil. İşte şu an Ruslar Ukrayna bayrağını çıkartıp Rus bayrağını koyuyorlar. Bu işin nasıl bir işgal olduğunu aynen görüyoruz işte. Böyle bir işgal.
O ülkenin bayrağını çıkartıp kendi bayrağınızı takıyorsunuz. Evet, Türkiye'ye dönelim, gündemimize dönelim. Erdoğan vardı bugün. Erdoğan'ın maskeyle alakalı açıklama yaptı. Artık kamusal alanlarda maske zorunlu değil. İki istisnası var. Biri sağlık merkezleri ve toplu taşıma, vaka sayısı 1000'e inene kadar buralarda maske takma devam edecek. Şimdi toplantının <laughs> olduğu yerle ilgili iki video yayınlayacağız size. Birincisinde bilim kurulu üyelerini toplamış Erdoğan. Her ne kadar hani bilim kurulu falan desek de işte Erdoğan'ın bilim adamları basına poz verecekler. Fotoğraf verip basını dağıtacaklar ya, Erdoğan adamları ve basın poz çekiyor. Maskeli olanlar var. Erdoğan onların dahi maskesine müdahale etti. O videoyu izleyelim.
Herhalde maskeleri çıkaralım değil mi? Çekimi yaparken.
İşte aklı fikri, hinlik, artistik kameralar falan insanların maskelerini çıkartıyor. Belki maske takmak istiyor, öyle değil mi? Yani öyle tercih ediyor. Böyle de bir özgürlüğü olmasın. Her ne kadar maske takmama serbest hale gelmese de maske takmak da insanların bir özgürlüğü olmalı. Yok. Basın görüntü alacak, herkes maskesini çıkarsın. Çünkü maskeyle ilgili bir açıklama yaptı. Tabii her şey hinliğe, kameraların önüne şey yapınca, çalışınca hatalar da yapıyor. Erdoğan canlı yayına gireceklerinde yapacakları bir konuşma vardı. Bir de bilim kuruluna yapacağı bir konuşma vardı. Erdoğan yanlış metni okuyunca özel kalem Hasan uyarmak zorunda kaldı. Bir de o videoyu izleyelim.
Her alanını etkileyen topyekün bir krize dönüştü.
Sayın Cumhurbaşkanım, özür diliyorum. Canlı yayında değiliz şu anda. Bu açılış konuşmanız değil aslında, bu ana metniniz. İsterseniz canlı yayına geçelim.
Hayatımızın olağan akışını karşı karşıya bulunduğumuz yeni duruma göre tekrar düzenlemek mecburiyetinde kaldık.
İsterseniz canlı yayına geçelim diyor işte, bu kadar basit. Bir de yani sanki Erdoğan'ın suçuymuş gibi önünde bir metin var. Ne yapsın? Okumaya başlamış işte. Onları siz ayarlayacaksınız Hasan. Yani adam ne yapsın? Her şeyi de onunla mı yapsın? Çayı da mı o demlesin diye bir capsler vardı ya. Böyle Erdoğan'la ama müzik yasağını kaldırmamıştı. O Twitter'daki gündemlerden bir tanesiydi. Maske yasağı kalktı ama müzik yasağı kalkmadı diyorlar. Biliyorsunuz sarayda bir yalaka iftarları verilmişti. Sanatçı değil de işte şarkı diyeceğimiz popüler isimler iftara gitmişti. Orada Demet Akalın da ben konuştum, müzik yasağını da kaldıracaklar <laughs> gibi tweetler, Instagram'da paylaşımlar yapmıştı.
Kalkmamış, öyle bir haber gelmemiş. Müzik yası 12'ye kadar devam ediyor. Erdoğan Suudi Arabistan'a gidecek. Bugün hükümete yakın kaynaklardan önce Reuters sızdırdı, sonra hükümete yakın gazetelerde de yer aldı. Perşembe günü Suudi Arabistan'a gitmesi planlanıyor. Malum Kaşıkçı davası Suudi Arabistan'a verildi. Erdoğan üzerine düşen bir sorumluluğu yerine getirdi. Bu davayı kapattı, örtbas etti. Şimdi Veliaht Prens'e gidip para dilenebilir. Uçak biletini zaten almıştı. Perşembe günü gideceği, daha sonra birkaç Afrika ülkesine daha yolunun devam edeceği söyleniyor. Başka bir iddiada bayramda, Ramazan bayramında Suudi Arabistan'da olacağı yönelik çalışmalar vardı. Diğer bir iddiada bayramda gideceğiydi, pazartesi günü gideceğiydi ama bu kadar çok kaynak aynı anda Suudi Arabistan ziyaretini vurguluyorsa mutlaka birkaç gün içerisinde gidecek. İşte şu pozu büyük ihtimalle kralla görüşecek ama bu pozu da verecek. Veliaht Prens, katil dedikleri, ya bunları delillere verirsek bunlar delilleri mahvederler. Bu işin yani cinayeti kastediyor. Arkasındaki gerçek isim ortaya çıkmalı dedi. İşte gidip para uğruna ona da şey yapacak, barışacak. Diğer Birleşik Arap Emirlikleri'nde olduğu gibi, Mısır'la barışmaya çalıştığı gibi. İşte işler kötü olunca, dükkanda işler kötü olunca böyle tükürdüklerinde yalatıyorlar. Bugün grup toplantıları var. Grup toplantılarında Gezi davası vardı Kılıçdaroğlu'nun gündeminde. Şimdi bu Gezi davasını böyle bir tabii neticede Osman Kavala ve arkadaşlarına çok ciddi cezalar verdiler. Kavala müebbet hapis aldı. Mutlaka hukukçuları görmüştünüz. Eski sistemde idam olsaydı idam edileceklerdi ve hiçbir delil olmadığı yönelik en fazla dikkat çekilen husus. Tarihi bir olay. Yani şimdi bu Gezi davasındaki kararla beraber ülkede haksızlık başlamış gibi bir ortam oluşturuyorlar. Bilmiyorum, siz de ben de belki çok sinir oluyoruz, gıcık oluyoruz. Kavala aşağı, Kavala yukarı. Ama bunun bir tarihi yok. Yani mağduriyetlerin başlatma tarihi yok. Hiç kimse de diğer mahallenin bütün dertleriyle de dertli değil. O yüzden hani çok bir kesimin diğer kesimi öyle çok fazla artistik yapacağı bir durum yok. Bugün TR724'te de anlatmaya çalıştım. Böyle herkesin derdiyle dertlenmiş insan sayısı bir elin parmaklarıdır. O yüzden hiç kimse ya Kavala'yı görüyorsun asker öğrenciler burada, o da diyecek ki Kürtler yıllardır biz bunları yaşıyoruz. Hiç böyle birbirine laf sokmadan herkesin haksızlığa karşı çıkması lazım. İşte dün Gezi yaşandı. İşte Kavala Kavala diyorsunuz da bunlara niye bakmıyorsunuz? Maalesef işe yaramıyor. Bütün bu bagajları bırakıp bu rejimden, bu zulmeden rejimden kurtulmanın yollarını bulmamız lazım. Bunu da ancak muhalefet de olacak. Muhalefet partisi de olacak. Neticede uzaydan kurtarıcılar gelmeyecek, siyasetçi gelmeyecek. Yeni partiler de şu an aşamada zuhur etmeyeceğine göre mevcutlar bir çözüm bulacak. İşte onlardan umut olabileceği düşünülen isimlerden bir tanesi Kılıçdaroğlu'nun grup toplantısı vardı. Yine tarihi konuşma yaptığı gibi CHP'ye yakın kaynaklarda dillendirilmiş. Kılıçdaroğlu dedi, vatanı satanlarla kavga edeceğiz dedi. İşte Gezi ile ilgili kurgu bir mahkeme dedi. Gezi bu zulme, bu rejime karşı bir isyan hareketi dedi. Çok enteresan, kendi arkadaşlarına da seslendi. Genelde Kılıçdaroğlu'nun böyle huyu yoktur. Arkadaşlarına dedi ki ya bana katılın ya da şu an yolumdan çekilin dedi. Kılıçdaroğlu'nu dinleyelim.
Bütün yol arkadaşlarıma sesleniyorum. Size de bir çift lafım var. Bu engerekler ve çıyanlarla çatışma ne kadar sert olursa zafer de o kadar yakın ve görkemli olacaktır. Ne pahasına olursa olsun yürüyeceğiz. Bu millete çetelere boyun eğdirmeyeceğiz. Ben o yoksulluğa mahkum edilen çocuklar için mücadele edeceğim. Ya bana katılın ya şimdi şu anda yolumdan çekilin. Açık ve ne söylüyorum.
Şu yolundan çekilenlerden şu Özgür Özel gibi tipler de şöyle bir yolundan içsen genel başkan da yani bir muhalefet partisi olsanız Özgür Özel açıklama yapmış. Bir tane biliyorsunuz hakim vardı. Eski AKP'den milletvekili adayı olmuş Samsun'da. Onun eşi FETÖ'cüymüş, itirafçı olmuş. İşte vay eşi dahi FETÖ'cü diye ortalıklarda tekrar dolaşıyor Özgür Özel. Gerçekten dün de hatırlarsın Ahmet Şık kendisini muhalefet sanan insanlar yüzünden bu kararları yaşıyoruz demişti. <laughs> Yanında da Özgür Özel var. Gerçekten ancak bir laf bu kadar, o resim karesi ancak bu kadar tamamlanır. Enis Berberoğlu'nu görmekten de mutlu oldum. Uzun süredir şeylerde piyasada yoktu. Kemal Kılıçdaroğlu'nun uğruna adalet yürüyüşü başlattığı, ta Ankara'dan İstanbul'a yürüdüğü Enis Berberoğlu'nu da uzun bir süre sonra görmek iyi oldu. En son hapisten çıktıktan sonra görmüştük. İşte arkadaşlar fotoğraf karesini getirdiler. Diğer bir grup toplantısı HDP. Bir izlenimi paylaşmak istiyorum. Yani HDP'nin salı günleri bende olduğu için, nöbetçi editörü salı ben yaptığım için grup toplantısını tabii ki takip ediyorum. Mithat Sancar da Pervin Buldan da güzel konuşuyorlar. Önemli noktalara temas ediyorlar. Birçok liderin değinmediği insan hakları ihlallerine bahsediyorlar ama bir tat yok, bir helva yok. Yani bir Demirtaş tadı yok. Güzel konuşuyorlar, gidiyorlar. Biz belki de haberleştiren ender medya kuruluşlarından bir tanesi. Yine Pervin Buldan Gezi kararlarının bütün topluma bir gözdağı olduğunu söyledi.
Sevgili arkadaşlarım, dün Gezi davasında karar çıktı. Beraatle sonuçlanan Gezi davasını kumpaslarla yeniden bir yargılamaya dönüştürdüler. Sevgili Osman Kavala'ya müebbet, sevgili Mücella Yapıcı başta olmak üzere 7 kişiye, 7 arkadaşımıza da 18'er yıl ceza verdiler. Buradan hepsine ayrı ayrı selamlarımı ve dayanışma duygularımı gönderiyorum. Hukuk ve adalet mücadelesinde asla yalnız değilsiniz. Türkiye'nin demokratik vicdanı sizinle diyorum.
Evet, asla yalnız değilsiniz kısmına bir şerh düşmek istiyorum. Bayburt hariç herkes sokağa çıkmış bütün Türkiye'de. Bayburt'un <laughs> neden çıkmadığıyla alakalı hiçbir espri yapmayacağım. Bayburt dışında bütün Türkiye'de Gezi döneminde sokağa çıkılmış. Milyonlar dışarıdaydı. Ama bu dava sürecine baktığınızda bu dava olsun, çarşının yine Gezi ile ilintili hükümeti yıkma davası olsun, orada insanlar yalnızdılar, maalesef yalnızdılar. Dün karar duruşmasına gelen politikacıların önceki duruşmalardan haberi bile yoktu. Ne olduğunu bile bilmiyorlardı. Hatta Osman Kavala dışında insanların adını da çok da fazla duyduklarını, dile getirdiklerini bile bilmiyoruz. O yüzden bütün vicdanlar sizinle, insanlar sizinle. Belki kalben öyle olabilir ama fiziken öyle bir durum yok. Bu da diktatörün başarısı. Bunu bildiği için, muhalifleri muhaliflerle vurdurduğu için herkes yalnız. Birisine destek verdiğiniz zaman FETÖ'cü ilan ediyorsunuz, ilan ediliyorsunuz. PKK'lı ilan ediliyorsunuz, işte gezici ilan ediliyorsunuz derken herkes kendi mahallesine döndü. Hiç kimse diğerinin derdiyle ilgilenmiyor. Hatta kendi insanların dertleriyle dahi sokağa çıkamıyor. Niye? Çok ciddi baskıcı bir rejim var. Sokaklarda polis şiddeti var. Gık diyene Silivri'ye alıyorlar. İşte bir atasözünü söylüyorsunuz, içeriye giriyorsunuz. Bir üniversite öğrencisi bunu paylaşıyor, o da içeride. Çok ciddi bir polis devleti kurdular. Hakim ve yargılarıyla bunu yıkmak kolay olmayacak. Kılıçdaroğlu'nun dediği gibi zafer çok güzel bir zafer olacak ama yıkmak da o kadar kolay olmayacak. Salı günlerinin değişmesi, Bahçeli de grup toplantısı yaptı. Hedefinde Garo Paylan vardı malum. Ermeni soykırımla alakalı bir yasa tasarısı vermişti. Kanun teklifi aynen iade edilmişti Şentop tarafından. Büyük de tepki görmüştü. Meral Akşener dahi bu nedensizlik tarzı tweetler atmıştı.
Garo Paylan'ı meclisteki Ermeni ajan olarak tanımladı. <laughs> Adam Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı. Yani zaten Ermeni ajanlık yapmasının insana hiç ihtiyacı yok. Bir de sınır ötesinde bu teröristlerle yakalanmış. Onlarla alakalı bir ilginç bir istatistik verdi Bahçeli. Bir fıkra gibi. 8 Ermeni, 5 Fransız, 7 ABD'li, 5 İngiliz, 3 Alman yakalanmış. Ne kadar doğru teyitli olduğunu hiç bilmiyoruz ama bütün akşam böyle TRT'nin saçma dizilerini izleyip sabah gelip konuşan bir kahvehanedeki yaşlı emekli gibi. Biraz dinleyelim bakalım neler demiş.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde HDP'li bir müptezel tarafından sunulan kanun teklifinde sözde Ermeni soykırımının tanınması istenmiş. Çok şükür bu rezil teklif anında küstah sahibine iade edilmiştir. Maalesef Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çatısı altında diasporanın bir ajanı bulunmaktadır. Böylesi bir zelilin, böyle bir fitnecinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yer alması hepimiz adına zuldür.
Dün de Erdoğan Garo Paylan'ı hedef göstermişti. Garo Paylan için bir süreç başlatılabilir. Milletvekilinin düştüğü bir süreç başlayabilir. Malum seçim dönemine giriyoruz. Bunlar hep prim getirici şeyler. İşte meclisteki Ermeni küstahı provokatörü meclisten attılar. Prim getirecek bir şey. O yüzden Garo Paylan'la alakalı resmi bir süreç başlatabilirler dokunulmazlığıyla alakalı. Bahçeli'nin bir cümlesi daha var. Hoş, onu da paylaşayım. Terörle mücadele koynunda haç taşıyanlara karşı hilalin duruşudur demiş Devlet Bahçeli. Şimdi Gezi ile alakalı dedim ya, tepkiler var. Bir dönüm noktası muamelesi görüyor. Üzülenlerden birisi de Abdullah Gül'müş. Bakın ifadesini aynen okuyayım. Abdullah Gül Murat Sabuncu'ya konuştu. Bunların böyle bu tür gazetecilere konuşmak gibi bir eziklikleri vardır. Diyor ki Osman Kavala gibi servet sahibi bir insan hoş vakit geçirmek yerine insanlık meseleleriyle uğraşmasının bedelini ödüyor. Çok acı. Abdullah Gül, Kayseri vesaire deyince bu cümleleri aslında kimin için kurmasını beklersiniz? Ya sen Osman Kavala'yı nereden tanıyorsun? Hayatında bile bu şeye kadar duymamışsındır. Osman Kavala'yı sanki 40 yıllık arkadaşıymış gibi servet sahibiymiş, hoş vakit geçirmek yerine insanlar çalışmış, bunun bedelini ödüyormuş. Senin bu cümleleri boydaklar için kurman lazım ve nice Kayserili iş adamları ve diğer KOBİ'ler için kurman lazım. Haksız yere hapse girenler. Ama onlar için kuramıyorsun çünkü Gezi için kurmak konforlu. Böyle insanları şirin görünebiliyorsun. Malum Bir dönem Cumhurbaşkanı adaylığı vardı. Artık tekrar olması mümkün değil de yine bunlar çok ezik oldukları için böyle o tayfaya yaranmayı çok severler eşiyle beraber. İşte Osman Kavala gibi durumlarda kafasını çıkartıp üzüntülerini dile getiriyor. Ama kendisiyle beraber 40 yıllık arkadaşlarına dönüp bakmaz. O tarz işte İslamcılık da bunu gerektirir. Sırf Abdullah Gül'e bu tepkiyi göstermek için bu haberi size paylaşayım dedim. Böyle de ikiyüzlü. Ha diyeceksiniz hiç mi tepki göstermesin? Ya bence Abdullah Gül'ün yani öyle ne etkisi var ne de kamuoyu oluşturmada bir katkısı var. Bence zamanında yapmamış olduğu konuşmalar, zamanında yapmamış olduğu tepkiler ve noter gibi Çankaya'da bir noter gibi olması bütün karizmasını, etkisini sildi, attı. O yüzden çok bir önemi de yok. Babacan ve Davutoğlu da onlar Gezi davasının müştekisiydiler. Biliyorsunuz o dönemde hükümetteydiler. Biri Dışişleri Bakanı, biri ekonomiden sorumluydu. Onlar da tepki gösterdiler. Şimdi arkadaşlarımız ekranda onların tweetlerini de gösteriyor. Şimdi Abdullah Gül konuşuyor, kızıyoruz. Hani diyeceksiniz ki Ahmet Necdet Sezer hiç konuşmuyor. O ayrı bir vaka. O Cumhurbaşkanlığı döneminde de hiç röportajı vermemişti. Herhangi bir siyasi ikbal, gelecek bir düşüncesi olmadığı için o bir memurdu. Memurluğunu bitirdi. Gitti evinde. En son Atatürkçü Düşünce Derneği'nin bir ödül töreninde hatırlarsanız bir ödül vermek için çıkmıştı. Onu da dile getirmiş olalım. Şimdi emeklilerle alakalı bir tartışma vardı. Bazen okuyucularımız yorum kısmında da yazıyorlar emeklilerle alakalı haberleri daha çok görmek istiyoruz diye. Emeklilere biliyorsunuz bayram ikramiyesinin arttırılması çok gündeme gelmişti. Bakan Vedat Bilgin öyle bir çalışmamız yok demişti. Büyük tepki çekmişti. AKP'li vekiller telefonlarımız susmuyor demişti. Şimdi bakan yeni açıklama yapmış. En düşük emekli maaşını arttıracaklarmış. Bakan diyor ki eğer ikramiyeyi arttırsaydık o bir seferlik olurdu. Ama biz maaşı arttıracağız. Yani bütün yıla etkisi olacak. Sanki %30, %40 zam yapacaklarmış gibi konuşuyor. Çok tepki çekince bir küsurat düzenlemesi yapacaklar. Öyle anlaşılıyor. Daha önceki işte Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanı biliyorsunuz Zehra Zümrüt Selçuk'tu. Çok fazla güven vermeyen genç bir isimdi. Şimdi Erdoğan oraya daha böyle MHP kontenjanından Vedat Bilgin'in daha ağırbaşlı birisini koydu. Ama maalesef ekonomideki yangın o kadar kötü ki, emekliler o kadar dertli ki maalesef o da işe yaramıyor. Bakalım emeklilere Temmuz ayı nasıl düzenleme yapacaklar. Daha önce de hatırlarsanız Saffet Sancaklı, MHP milletvekili kendisi. Biz Erdoğan'la görüştük, asgari ücreti arttıracaklar, emekli maaşını arttıracaklar demişti. Erdoğan Sancaklı'ya demiş ki daha yeni zam yaptık, Temmuz olsun bir görelim, yeni bir düzenleme yaparız demişti. Bunlar hep seçime doğru Türkiye manzaraları. Şimdi ilginç, komik ve bir o kadar da acı haber paylaşacağım. Diyanet Lahey'de bir cami açılışında Diyanet İşleri Başkanı konuşuyor ve çok komik bir şey söylüyor. Diyor ki bize bakıp da Müslümanlıktan soğuma olursa bunun vebalini taşıyamayız. Yani diyor ki, tekrar söylüyorum, bize bakıp da Müslümanlıktan soğuma olursa bunun vebalini taşıyamayız demiş Erbaş. Yani kusura bakmayın, size bakıp da hala Müslüman <laughs> olan cennetlik zaten. Yani hala size bakıp da sizi görüp de hala Müslüman kalabilen zaten çok büyük bir işi başarmış demektir. Büyük bir ahir zaman fitnesini yenmiş demektir. Maalesef Diyanet, hep söylüyorum, son Müslüman kalana kadar mücadele etmeye devam edecek. O kadar siyasallaşmış, o kadar çirkef bir kurum ki, o kadar hırsızlığın, yolsuzluğun üstünü örtmeye çalışan bir kurum haline gelmiş ki, o kadar kendisi yolsuz bir kurum haline gelmiş ki insanları gerçekten din diyanet bırakmadılar. Özellikle bu İslamcı hükümetle beraber. Demek ki baskının, zulmünün olduğu ya da gönülsüz olan şeyler hep böyle oluyor. İnanın, gidin İran'a bakın. Devrim öncesi, devrim sonrası inanan insanlar arasında çok ciddi bir uçurum vardır negatif yönde. Türkiye'de de öyle. AKP'nin iktidara gelmesi ve defolup gittiklerinde eğer araştırma yapılırsa, ciddi bilimsel bir araştırma yapılırsa en fazla deistlerin, ateistlerin, agnostiklerin olduğu, insanların ibadeti bıraktıkları, insanların işte başörtü tercihlerini değiştirdikleri, cumaya gitmeyi bıraktıkları bir dönem olacak. Ne demiş? İnsanlar bize bakıp Müslümanlıktan soğursa bunu vebalini taşıyamayız. Sana bakıp Müslüman kalırsa çok büyük bir olay. Son haberimiz Twitter. Duymuşsunuzdur. Elon, Türkçe'de Elon Musk. Elon Musk diyor galiba İngilizce'de okunuyor ama bizim dilimizde yerleşmiş haliyle Elon Musk. Twitter'ı sonunda aldı. Adam <laughs> parayı koydu masaya. Alacağım dedi. Yönetim kurulu ikna etti. Lobi yaptı ve 44 milyar dolara Twitter'ı satın aldı. Dün gece nöbeti, nöbetçi editörde, gece nöbeti diyorum, nöbetçi editörde henüz ilan edilmemişti. Haberin ayrıntılarını duymuştunuz. Şimdi bu Twitter'ı alması ne anlama geliyor? Bizim adımıza ne anlama geliyor? Şöyle anlama geliyor. Elon Musk özgür bir Twitter olacağını, bunun algoritmalarının açık kaynak olacağını söylüyor. Bunu takip etmek lazım. Tabii ben de diğer insan hakları örgütleri gibi insan hakları örgütleri birer bir açıklama yayınladılar. Endişelerini dile getirdiler. Bir Amerikan oligarkın bu kadar güçlü bir sosyal medyayı ele geçirmesinin endişelerini getirdiler ve ifade özgürlüğü adı altında hakaretlerin, o tür daha önce karşı çıkılan şeylerin yaşanmamasını temenni ettiler. Şimdi bu algoritmalar var. Önünüze ne geliyor, kim neyi takip edecek, bunların hepsi bir algoritma. Aynı arama kelimesini bir ülkede yazdığınız zaman önünüze başka bir şey geliyor. Diğer bir ülkede yazdığınız zaman başka bir şey geliyor. Bunlar hep algoritma. Mesela bazen çok çapsız, günde bir iki tweet bile atmayan, ya bu adamın niye bu kadar çok takipçisi var dediğiniz şeyler de hep algoritmayla alakalı. Mesela Twitter'da girdiğin zaman Takipçi önerisi gönderiyor size. Mesela gazeteciler diyor. Şu an Türkiye'de kendisini muhalif gösterip ama muhalefet adına hiçbir şey yapmayan, böyle yavşak saçma sapan YouTube muhabbeti yapan ama milyonlarca takipçisi olan gazeteciler var. Hem Twitter'da hem YouTube'da. İşte bunlar hep algoritma alakalı. Bakmayın bunlar hani çok büyük iş başardıkları için değil. Tamamen bu algoritma sayesinde. İşte bunları nasıl yön verecek? Bunların açık kaynak olacak mı? Gerçekten insanlar bunları sorgulayabilecekler mi? Bunlar önemli. Neredeyse tek bilgi kaynağımız haline gelen Twitter'ı bir zengin iş adamı aldı. Bunu hangi amaçlarda kullanacak? Gerçekten çok merak ediyoruz. Bakalım nasıl bir yöne doğru evrilecek Twitter. Twitter önemli. Facebook da önemli biliyorsunuz. Facebook zaten çok daha önce sorunlar çıkmıştı. Özellikle Amerikan seçimlerinde olsun ve dünyada diktatörlerle alakalı Facebook'un çok daha büyük sabıkaları var. Bakalım Twitter nasıl bir yol alacak. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yarın Nöbetçi Editör'de Adem Yavuz Arslan sizinle beraber olacak. Ama biliyorsunuz TR724'te artık sabah kuşağı da var. Mahmut Filizer ve Bülent Korucu çok harika bir sabah kuşağına başladılar. Ben her sabah izliyorum. Gündemden haberim oluyor. Güne öyle başlıyorum. Size de tavsiye ederim. Yorumlarınızı bekliyoruz. Beğenip beğenmeme butonlarını da basmanızı rica ediyoruz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.